Anmaları için, onlara fatihalar göndermeleri için böyle bir ziyafet düzenlediler. Ben bu delikanlıları tebrik ediyorum. İnşallah bundan böyle bu delikanlılar bu adetlerini devam ettirir. Diğer kardeşlerimiz de aba ecdatlarını fatihalarla, Kur'an-ı Kerimlerle, dualarla hatırlarlar, yad ederler. Bizim güzel hasletlerimiz vardı. Bizim güzel adetlerimiz vardı. Artık unutulmak üzere. Ancak işte gördüğünüz gibi bu güzel adetlerimiz, bu güzel manevi duygularımız tekrar yeşeriyor. Allah rahmetiyle birlikte güzel bir mevlid merasimi, güzel bir dua merasimi, güzel bir ziyafet bizlere nasip eyledi. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Köyümüzün hocası da birazdan burada olacaklar. Benim sizden ricam hemen yemeği yer yemez burayı terk etmeyelim. Sessizce dinleyelim. Hep beraber biz de geçmişlerimize dua edelim. Şimdi bizim örf adetlerimiz hemen yemeği yer yemez arka kapıdan sıvışıp gidiyoruz. Yapmayın böyle. Bak bakın ne kadar güzel arabalarla köylerden, şehirlerden gelmişsiniz buraya. Bir yarım saat beraber sabredelim. Hep beraber dua edelim. Şükürde bulunalım. Efendim, rızkın en güzelini isteyelim. Bu kardeşlerimizin manevi bayramına hep beraber dua edelim. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Hocam herkes gelen de yiyecek.
Billahi mineşşeytanirracim.
Sandalyeyi alan şuraya çıksın. Masala boşalsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.